Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pvc kapı, pimapen kapısı, balkon kapısı olabilir. Kapanmıyorsa nasıl yapabilirsin? Yani kapanıyor ama kilitlenmiyor. Şu şekilde açtım bakın. Evet, normalde bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra bunu çeviriyoruz. Bunu normalde açılmaması lazım ama bakın açılıyor. Bakın buradaki dil oturmuyor. Bakın bunu mekanizmamız çalışıyor. Evet bak, kapı açıkken yapıyorum. Şöyle çevirdim. Şöyle yaptım. Bakın şu anda çalışıyor. Ama buradayken çalışmıyor. Evet, şimdi bunu açıyoruz tekrar. Şu anda size bu neden kaynaklanıyor onu göstereceğim. Bu karışıklıktan kaynaklanıyor. Dil oturmuyor. Şimdi buraya küçük bir işaret atıyorum. Şuraya. Bir de şuraya attım. Daha sonra şurayı çıkarıyorum. Şu içinde de var bir tane. Bu dışındakini çıkarıyoruz. Şöyle çıkardım. Evet bak şurada dişler var arkadaşlar. 4 tane. Şu dişleri kırıyoruz. Şu şekilde. Şöyle kırdık. Evet, dişlerimizi kırdık. Şu şekilde düz oldu. Daha sonra bir işlem daha yapıyoruz. Evet. Burayı çıkardık. Bazen buraya tek de çalışıyor. Olmazsa ikisini beraber şey yapıyoruz. Burayı kestik arkadaşlar. Şu tam otursun. Şimdi buraya oturtuyoruz. Tekrar eski haliyle. Bakın. Şu şekilde.
Evet, şu an dili oturttuk. Şimdi deneme yapacağız. Kapatıyorum. Yukarı veriyorum. Şöyle kilitliyorum. Gördün mü?
Evet.
Evet, şimdi gel. Şimdi deneyeceğiz bu, tamam mı? Şu anda şöyle, tamam mı? Bak çalışıyor. Kapandı. Kilitlemek istiyorum. Böyle yapıyorum. Şöyle yaptım. Bakın. Şu anda kilitlendi arkadaşlar.
Ben de deniyorum.
Evet. Tamam mı?
Galiba açılmıyor.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.